Arkadaşlar günaydın. Sabah sabah gene kahvaltımı yapıyorum. Yoldan ekmek arabası geçiyordu da ekmek düşürdü. Ben de onu yakaladım. Onu yiyorum. Şaka şaka. Tost yapmıştım evde. Onu yiyorum şu an. Trendyol'a geldim. Burada da Allah razı olsun Trendyol'dan. yedi yirmi dört çay, kahve, Nescafe, her şey var. Kimseye yok demiyorlar, veriyorlar yani. Allah kazançlarını arttırsın. Bazı şirketler gibi bir bardak suyu esirgemiyorlar yani. Bazı yerlere gidiyoruz, ne çay, ne su. Tuvalete bile zor sokuyorlar. Çaylar da çok güzel. Hatta ıhlamur bile kaynatıyorlar yani. Bir daha gidip gelmeyeyim diye iki bardak çay almıştım. Sabah sabah çaysız da olmuyor be. Bugün İstanbul gayet güneşli. Hava sıcak. Bence siz de kendinize bir güzellik yapın. Bugünü güzel geçirin. Kimseye kızmayın. Kimseyle tartışmayın. Ne bileyim, neşeli olun yani.
Yani en azından bugün siz haklı bile olsanız sen haklısın deyin. Neşeniz yerinde olur en azından. Herkese haklısın deyin. Haklısın deyin geçin. Haklısın deyin geçin. Özür dilerim deyin. Kusura bakmayın deyin. Bugünlük. Canınızı hiçbir şeye sıkmayın yani. Valla ben öyle yapıyorum. Mümkün olduğu kadar canımı hiçbir şeye sıkmamaya çalışıyorum. Herkese sen haklısın deyip geçiyorum. E biliyorum haklıyım. Ne uğraşacağım bununla? Boş ver. Bu arada videolarımı beğenmiyorsunuz herhalde. Hiç beğeni gelmiyor. Pek yorum da gelmiyor. Vallahi beğenmeseniz de atmaya devam edeceğim yani. Elbet bir beğenen çıkar. Ha, bu arada yeni aparatım geldi. Telefonu takmak için arabaya. Sök tak, her arabaya uyumlu bir aparat. Bakalım kullandıkça ne kadar iyi ne kadar kötü göreceğiz. Şu anda bir sıkıntısını görmedim. Şöyle biraz daha ayar yapabilirim ama. Heh. Tamamdır. Bu arada çay çok güzel. Hava güzel olunca insan neşesi de iyi oluyor.
Şu peçeteler ne kadar sağlıklı arkadaşlar bilmiyorum ben ya. Bunları Japonya'da veya Çin'de pek kullanmıyorlar gibi geliyor bana. Yani onlar genelde böyle küçük havlu kullanıyorlar. Neden derseniz yani çok toz çıkıyor. Şöyle vurduğunuz zaman kamerada görünmüyor ama felaket toz çıkıyor. Japonların küçük havluları var. Kirlendikçe yıkayıp kuruluyorlar. Tekrar kullanıyorlar. E biz de kullanat. Bilmiyorum, pek sağlıklı olduğunu düşünmüyorum peçetelerin ama şu ortamda da yıkanabilen bir havlu kullanabileceğimi de zannetmiyorum. Bugün ne yapacağız? Bugün pek bir işimiz yok aslında ya. Benim kuryem gelmemiş. Yanımda beraber sevkiyat yaptığımız arkadaş bugün gelmemiş. Bakalım bugün kiminle gideceğim. Göreceğiz. Çay da çok iyi geldi sabah sabah. Ama herhalde biraz sonra tekrar bir bardak daha çay içebilirim. Ya bu tip şirketlerin böyle e, hani yanına gelenlere böyle taşımacılık yapan buradaki şoförlere falan çay vermesi, kahve vermesi gerçekten çok iyi bir şey. Yani onlara bu konforu sağlaması Allah razı olsun. Yani çoğu şirket bunu yapmıyor. Yok çay parası, yok bardak parası, çok gidiyor bilmem ne. Ya arkadaş bir çay ya, bir çay şeker ne olacak bunun fiyatından, ne olacak lan, batar mısın? Yani ne olur yani, en azından hayrın olmuş olur insanlara. Yani çoğu vermiyor, bu konforu sağlamıyor. Yani öyle şirketler gördüm ki şoför odası var. Hani orada istirahat edebileceği televizyonu, çayım, çorbası, her şeyi yanında. E çoğu şirket, bazı şirketlere bakıyorum. Adam şoförlere oturacak yer bile yok ya. Yani şoförlere ait bir oda yok.
Yani çok cimri, çok kazanıp da çok cimrilik yapan şirketler fazla. Ya biz de şoförüz işte. Bizim de bir odamız yok mesela. Yani bir dinlenip istirahat edebileceğimiz bir yer yok. Orada burada sürünüyoruz işte yani. Arabaların içinde. Ne bileyim. İnşallah bugün kazasız belasız bir gün geçiririz. Hayırlısıyla. Bakalım. Bugünlük sabah sabah yeterli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.